Evet arkadaşlar, şu an İstanbul sınırlarındayız. Yolculuğumuz Bursa'ya. Ultra Karavan'dan karavanımızı aldık. Güzel bir hafta sonu kampı yapacağız inşallah. Benim de ilk karavan deneyimim bu arada. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor. Yaşayıp göreceğiz. Evet dostlar, şu an kamp alanımıza geldik. Ateşimizi yaktık. Aracımızı güzel bir şekilde park ettik. Şu an tabii yemek işlemleri için hazırlıklara başladık. Burası çok güzel, efsane. Daha önce de geldiğim, bildiğim çok ıssız bir yer. Çok güzel. Sadece kuş sesleri ve sadece bizim olduğumuz bir bölge. Evet, hava bir açıyor, bir kapanıyor. Harika bir ortam, harika bir yerdeyiz. Şu an Barış Beyler yemek işiyle uğraşırken onun öncesinde Mustafa kardeşim kahve hazırlıkları yapıyor. Evet bakalım. Evet Mustafa'cığım, nasıl gidiyor kahve işi?
Hazır abi, şimdi servis edeceğim.
Evet, kahvemiz hazır. Şu an Mustafa kardeşim şekilli şüküllü döküşlerini yapıyor tabii her zamanki gibi. Çok güzel bir kahve. Bu hangi şeydi?
Etiyopya abi.
Etiyopya.
Ya tabii bu kahve olayında yapılış şekli de önemli. Mustafa'cığım saniyelerle yarışıyor.
Buyurun.
Gramaj gramaj. Evet. Şimdi manzaraya karşı güzel bir kahve zamanı. Ya bir 10 sene önce mesela ben hayatımda bu şekilde bu tarzda kahve yapan, kahve içen bilmezdik, görmezdik. Hep Türk kahvesi vardı aslında geçmişte. Normal bir de Nescafe bildiğimiz, üçü bir arada Nescafe'ler vesaireler vardı.
Evet.
Ama artık da bu da artık yaygınlaştı. Ve farklı tatlar yaratmaya başladılar.
Tabii zaten
Güzel oldu yani.
dalga dalga gelişti kahve. İşte Nescafe dediğimiz granül instant kahveler birinci nesil kahveler. Ondan sonra işte Starbucks, Caribou, Gloria bunlar ikinci nesil, ikinci nesil kahveler aynen.
Aromatik. Evet.
Bu üçüncü nesilde nitelikli kahveci dediğimizde işte bu üçüncü dalga akımı oluyor. Bununla beraber artık kahvede iş böyle profesyonelliğe doğru kaydı.
Evet. Evet, şimdi bu ne oluyordu kardeşim? Pizza. Ha, pizzamız, evet. Evet, karavan kampımız devam ediyor. Biraz da böyle yemek odaklı oldu. Hem yemek hem çay, kahve. İlk baş bir ufak pizza yaptık kendimize. Sonrasında da akşam için bir güzel bir kuzu kol pişireceğiz fırında. Onun da çekimlerini göreceksiniz. Bakalım daha neler yapacağız, neler yiyeceğiz. Her şey şu an yolunda, güzel gidiyor. Evet, şimdi kuzu kollar çıkıyor. Evet, hadi bakalım. Efsane duruyor. Bak. Evet, konumumuzu aldık.
Ege, nasıl burası, güzel mi?
Samet. Bak, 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 ben burasına toz koymuştum. Ben burasına.
Evet, şimdi kahvaltı hazırlıklarına başlıyoruz.
Burada atıştırma var. Burada atıştırmalıklar var. Burada atıştırmalıklar.
Ege tanıtıyor bak. Ege'nin tanıtımını çeker misin?
Evet. Aa, evet. Ne varmış orada Ege? Bir daha aç bakalım.
Çekmeceleri bize gösterir misin anneciğim? Neler varmış?
Hı?
Aç annem.
Aa, Ege'nin en sevdikleri buradaymış.
İşte. Burada bir şey gelmiş. Burada bir şey gelmiş.
Evet, her yeri dolap yapmışlar.
Çok gelmiş, çok gelmiş.
Her yere bol bol rahatlıkla malzemelerimizi koyuyoruz.
Anneciğim burada kızgın yağ var. Buna dikkat etmemiz lazım.
Bütün alanlar düşünülmüş. LED ışıklar vesaireler.
Mutfak malzemelerimiz.
Evet.
Ay.
Ege, dolaptan bana ketçap verir misin buzdolabından?
Bunları buraya.
Ay.
Patatesin yanına ketçap çıkartır mısın?
Evet, burada da bir minimal buzdolabımız var. Dur, Ege'nin ayağına takıldı. Bir dakika. Evet.
Ege kızartmanın yanına ketçap çıkartıyor. Patatesin yanına.
Evet, ketçap ve mayonez.
Menemen yapacaktık. Yumurtamız nerede?
Ege, yumurtamız nerede Ege? Düşmesin Özlem, Ege'yi tutarsın.
Burada.
Ege yumurtamız nerede?
Burada.
Aa.
Düştük, düştük.
Ver anneciğim.
Tamam, kapatalım buzdolabını. İşimiz bitti. Çek ayağını, tamam.
Tamam. Teşekkürler. Yumurtamıza koyar mısın?
Aa evet, Ege kahvaltıyı hazırlıyor bize bugün. Çok da güzelmiş.
Teşekkürler.
Evet. Biraz da pişi yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım kahvaltıya Ege ile. Ege şefin kahvaltısı bu.
Evet, Ege şef hazırladı kahvaltıyı.
Vallahi donattık. Ve güzel bir yağmur var. Güzel bir göldeyiz. Sessiz, sedasız.
Bitiyor.
Evet.
Bitiyor.
Şimdi Ege oluşumla oyun oynuyoruz.
Ege olursam, Ege olursam.
Evet Ege, Tetris. En sevdiğin değil mi? Evet, şimdi karavanda patlamış mısır keyfi yapıyoruz.
Ama ben seni geçeceğim.
Ya beni geçme ya.
Geçeceğim, geçeceğim.
Ya beni geçme ya.
Lütfen beni geçme.
Ama ben de çünkü iki tane insan var, büyük tabak var ve çok var. O yüzden sen geçebileceğim.
Yağmur yağıyor. Gölde manzaramız çok güzel.
Şu an çok güzel oldu ama biliyor musun ortam? Hafiften bir rüzgar.
Ege'yi yatağına koy artık.
Gölde dalgalanma yaptı.
Hadi uyuyacak Ege birazcık.
Evet. Senin
Gugama go piyasuca.
artık uyku vaktin geldi oğlum.